Evet arkadaşlar, merhaba herkese. Dediğim gibi videoların devamı gelecek demiştim. Bir uçum yapacağız. Uçum yapalım bir. Kuşlarımızı havaya atalım. Uçsunlar bir. Videolara devam edeceğiz. Şöyle yumurtalarımız da var. Yatıyorlar. Ben videoyu açayım arkadaşlar, kuşları havaya atıp. Evet arkadaşlar. Attık kuşlarımızı havaya. Çıktılar. Aa, yavru kalmış. Uçar o daha sonra. Nerede kuşlarımız geliyorlar? Bunlar uça dursun. Yavruyu da kaldırıyorum arkadaşlar ikisiyle de. Her günkü açılsın kuş yavaş yavaş. Alışsın. Taklayı dönmeye başladı yavaş yavaş. Yeni yeni hareketler yapmaya başladı. Bel kırmaya başladı yavrumuz. Belini kırıyor. Yani birkaç hafta içinde taklasını düzene sokar. Atmaya başlar güzelce. Öyle ben bu kuşları... Evet arkadaşlar, yavruyu da kaldırdım. Şöyle o da orada. Yavruyu da kaldırdık arkadaşlar. Evet şöyle. Güzel uçuyor. Öyle. Evet, böyle güzel güzel uçumlarımıza devam edeceğiz arkadaşlar. Her gün video yapmaya çalışacağım. Yani arkadaşlar, videolarımızın devamı gelecek. İnşallah Allah izin verirse. Böyle kuşlarımız uçuyor, yavaş yavaş açılıyorlar. Onlar uça dursun. Biz de bir kümesimize bakalım. Bir bakıcı kuşlarımızın önlerini açalım. Adana ile postamızın önünü açalım bir. Onlar bildiğiniz üzere bu kümeste duruyor ama ben onları ahıra alacağım. Sıcağa. Orada yavru baktıracağım ben bunlara. Ya, Araplar şu anda yumurtada yatıyor dediğim gibi. Onları alacağım arkadaşlar. Onların altındaki yumurtaları bunlara koyacağız. Şöyle bir de bu kümese bakalım. Bakın baba portakal yatmış. Erkeği kaldırınca direkt anne yatmış.
Öyle kalktı beni görünce heyecanlandı. Annesi de burada yumurtalar. Ya bunların yumurtasını arkadaşlar ya da Arapların yumurtasını koyayım diye düşünüyorum. Büyük ihtimal Araplarınkini koyarım ama bilmiyorum artık. Böyle. Kümesimizde son gelişmeler bunlar. Bunlara bir iki avuç yem atsam mı? Onlarla ya da onlarla beraber yemleyelim. Bunları da şunlar içerideki kabı dışarıda mı? Kapılar dışarıdaymış. Arkadaşlar kuşlarımız nerede bir bakalım. Evet arkadaşlar. Hava bugün şöyle. Yani kar da olsa uçumlara devam edeceğiz. Yağmurda, karda kuşlarımız açılmışlar, uçuyorlar. Güzel güzel. Uçumlara devam edeceğiz arkadaşlar. Öyle takip ederseniz, abone olursanız sevinirim. Öyle her gün uçum videosunu atacağız. Güvercinlerle ilgili bildiklerimizi paylaşacağız inşallah. Öyle durumlar. Şöyle birazcık şu tarafa geçeyim. Oradan çekmesi kolay olsun. Geliyorlar. Oradaki şey arkadaşlar. Şey ismini unuttum. Şey karga. Yavru arkadaşlar dün şaşırdı. Onun arkasından gitti. Diğerlerinin şeyini kaybedip izini kaybedip onların arkasından gitmeye başladı. Sonra yani şu büyük Arap'la boz yine onların yanında buldu. Bakın bakın arkadaşlar. Yavrumuz daha yeni yeni dönmeye başlıyor. Arkaya doğru gidiyor. Bel kırıyor. Topacımız da burada. Topaç. Topaç. Nasıl bakıyor? Evet arkadaşlar. Atmaca geliyordu 3-4 gündür. Şimdilik gelmiyor. Şu anlık kurtulduk. Ama inşallah gelmez yani. Kurtulamıyoruz arkadaşlar. Bir kere geldim mi bir daha gitmiyor, baş edilmiyor yani. Çok değişik bir kuş. Kuşlarımız uçuyor hala. Arkadaşlar. Evet. Yakınlaştılar, alçaldılar biraz.
Dediğiniz üzere çok uçmuyor kuşlarımız. Yani bunlara yetti gücümüz. Bunları aldık. İnşallah daha iyi kuşlarımız olacak. Güzel kuşlarımız olacak. Bizim de. Biz de güzel kuşlar uçuracağız inşallah. Seferli değil kuşlar şu anlık ama seferli kuşlar alacağız İnşallah. Kümesimiz falan arkadaşlar en kısa sürede düzelteceğim, yenileyeceğim. Geliyorlar şöyle. Ben insinler arkadaşlar, videoyu o zaman mı açayım? Evet öyle yapalım. Onlar insin, ben videoyu öyle açayım. Evet arkadaşlar, kuşlar hala uçuyor, daha inmediler. Şöyle bu boz, diğerler de şöyle şuradan gidiyorlar. Onlar uçuyor hala. Uçmaya devam etsinler, beklemedim artık. Şöyle bir açalım kümesimizi yeniden. Arkadaşlar renk tahminlerini alalım. Yumurtalar babaya mı benzer, anneye mi benzer? Yavrular ne çıkacak acaba? Böyle portakallı beyaz mı çıkacak, full beyaz mı çıkacak? Annede de portakallık, turunculuk var, kanında var. Şöyle oraya da yuvalamışlar aşağı. Ben şurayı yuvalasınlar diye uğraştım. Orada boz duruyor. Oraya yuvalamadılar, buraya yuvaladılar. Şöyle arabamız da orada çok güzel. Bu kuş arkadaşlar, ben bu arabı çok seviyorum. Çok yumurtasını çok güzel bakan bir kuş. Saldırmaz ama siz direkt gördüğü gibi de kaçar. Ama yumurtasına da güzel bakıyor. Arkadaşlar sizce kümesi ne kadar sık arayla temizlemeliyiz? Bunları da belirtelim. Ben yani yazdan beri hiç temizlemedim. Yani sıcak dursun biraz daha diye. Öyle. Kümesimiz güzel. Dediğim gibi değişiklikler yapacağız bazı. Kuşlarımız hala uçuyor bu arada. Bu kümesi arkadaşlar ahırın içine alacağız. Burada bunlara yavru baktıracağız. Şöyle. Adana ve postamız. İşte Adana'nın yanına bulsaydım Adana alacaktım arkadaşlar. Bunlara bir iki çift yavru baktırıp yani şöyle 3-4 çift ya da mesela yani baktırabildiğimiz kadar yavru baktırıp satacağım arkadaşlar bunları. Ya kuşlar güzel aslında ama yani satmak istemezdim ama yani kümeste fazlalık var. Normalde ben portakalla beyazı bakıcı diye almıştım. Bunlar da geldi. Bir abimden sağ olsun. O da getirmişti. Sağ olsun o da verdi. Yani kümesimiz arttı. Önceden de Adana ve bangomuz vardı. Bunları sattık verdik. Yani önceden güzel kuşlarımız da vardı. İnmediler bunlar da hala. Şöyle.
İnseler. Yani çok uçmuyor arkadaşlar. Dediğimiz gibi kuşların seferi falan yok. Seferli kuşlarımız değil inşallah. Güzel kuşlar alacağız. Yani sefer yapmıyorlar ama arkadaşlar kuşlar takla atıyor. Ama seferli değil yani, belli bir yere gelip atmıyor. Bakın mesela Arap orada atıyor, patlıyor orada yukarıda. Boz orada patlıyor. Ama Arap'ımız daha çok atıyor. İnşallah babasını çekmiştir şeyimiz de, yavrumuz da. Uçumlara devam. Yavrumuz şöyle. Daha yeni yeni alışıyor. O da. Onu da güzel güzel uçuracağız. Her gün uçurmaya gayret gösteriyorum kuşları. Her gün uçuruyorum. Kanadını açtırıyorum yavrunun. Öyle yapıyorum. Siz arkadaşlar geliyorlar. Arkadaşlar bozun yanında bir diş alsaydık güzel olacaktı. Kuşun bir yumurtasını alsaydık yavrusu ne çıkacaktı. Yani yumurta alsaydık keşke. Yani dişi bulamazsak satacağız, yapacak bir şey yok. Onda çünkü dişi yok piyasada. Ben bulamadım. Yani inecekler, yavaş yavaş indiler. İnmediler. Şöyle diye evin çatısına konmazlar umarım. Oraya konmuyor, kalalım kar olunca. Heh, tamam. Şeyli. Yavrumuz da bozumuz geldi. Arap'ımız, Arap babamız. Benim ilk kuşum diyebilirim arkadaşlar size. Bundan önce de kuşlarım oldu ama bu kadar güzel kuşum olmamış. Şimdi bunları yere indirelim. Posta ve yüksek uçumlarımızı atalım. Yani arkadaşlar şöyle. Ben bunları indireyim, postayı ve yüksek uçumları atayım, videoyu yeniden başlatayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kuşları indirmeye çalıştım. Çok güzel bir kar tuttu. Şu anda güzel kar yağıyor. Kuşlarımız çatıda. Güzel kar yağıyor yani. Çok güzel kar yağıyor şu anda. Neyse arkadaşlar, şeyleri kümese sokmaya çalıştım. Girmediler. Taklacılar uçuracaktım da. Zaten arabamız orada yere inerken bazen zorlanıyor arkadaşlar kuşumuz. Arabamız normalde çok taklalı ama seferli değil arkadaşlar. Nasıl seferli değil? Arada bir ahırın üstüne gelir şöyle ahırın arkadaşlar. Orada atıyor, patlıyor orada. Yani seferli gibi dediğim yani az seferli yani. Oraya ahırın üstüne gelip ahırın üstüne patlayıp gidiyor ama başka yerde yani patlıyor. Şöyle onlar girdi.
Yavrumuz da girsin. Postamızı da atalım. İşte bu arada ilk yavrunun ilk kar görüşü. İlk defa karda uçurdum. Bunları da ilk defa karda uçurdum. Bunlar da getireli bir ay ya olmadı herhalde. Bir ay iki ay olmuştur ya. Bir ay iki ay olmuştur. Rahat olmuştur. Bu kuşları bu ikisini getireli. Yani yavru da ilk defa kar gördüğü için heyecanlı. Yani tedirgin bir yandan da. Hadi hadi oğlum. Hadi hadi hadi. Bunlar girsin arkadaşlar. Postamızı atalım. Güzelce bir dışarıya çıksın postamız. Şöyle. Postamızı hop. Geldi. Şöyle arkadaşlar. Postamız. Güzel bir dişi. Şöyle bunu koyalım. O direkt uçtu zaten. Bizim nerede uzun bir sopamız vardı ama neyse şu anda şunu alalım. Kar güzel yağıyor dediğim gibi arkadaşlar. Bakın hemen guruldamaya başladı. Eşini attık. Tek kaldı, hemen guruldamaya başladı. Arkadaşlar sizce kuşlar bu kümeste üşür mü? 6 tane kuş. Yanları arkadaşlar şöyle. Şöyle çamurla sıvalı. Çadırı örtecektim ama örtemedim. Sizce kuşlar kışın üşür mü burada? Beyazımız çıksın. Portakal. Portakalımız da. Gel oğlum. Oğlum gel. Gel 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 gel. Kuşlarımız orada. Çıkmadı arkadaşlar. Siz de boş bırakın. Gel çıktı. Çok güzel de kar yağıyor. Uçarlar mı bilmem ama güzel kar tuttu yani. Ya bakın yerler yeniden beyazladı. Evet arkadaşlar bakın. Aa, bak bak gitti oraya attı. Gitti oraya attı. Gitti oraya attı. Uçacaklar bakın arkadaşlar. Şu anda kaldıramadım. Kuşlar kalkmadı. Nasıl uçuracağım bilemedim. Uçacaklarını bilemedim şu anda. Arkadaşlar ben yüksek uçum kuşlarını uçuramıyorum nedense. Nasıl uçurulur? Bir fikriniz varsa söyleyin yani. Uçuramıyorum arkadaşlar. Yüksek uçum diye aldık. Kuşlar gerçekten yüksek uçum. Getirdiğimiz evde adam videosunu attı. Nokta kadar oluyorlar kuşlar. Ama arkadaşlar uçuramadım kuşları. Kuşlar uçmadı yani. Orada duruyorlar. Ben uçurmasını mı bilemedim, ne yapamadım arkadaşlar bilmiyorum. Uçmadılar şu anda. Komple açacağım arkadaşlar. Şöyle güzel kar yağıyor ya. Havayı açık görmeyin. Şöyle o taraflar hep şeyli, kapalı. Çok güzel kar yağıyor. Neyse arkadaşlar açalım biz kümesimizi ya.
Taşımız nerede? Taşımızı koyalım. Şöyle. Adana'mız da çıksın. Bakın direkt indi. Portakalın bu özelliğini seviyorum. Kuş gördüm yerde direkt iner. Öyle. Öyle onlar da çıktı arkadaşlar. Yemleme yapalım. Yemlememizi yapalım. Arap'ımız da çıktı. Onlar orada. Bunlar şimdi iner. Az sonra gelirler. Ya arkadaşlar eldivenlerimi almayı unuttum. Ellerim şu anda buz gibi dondu. Of of of. İniyorlar onlar orada, inecek o da. Onlar da karı ilk şey yapışı benim burada. Kuşların üstü hemen, siyahların üstü hemen beyazladı. Arapların üstü. Evet, dindi biraz kar. O da hem çok yağıyordu arkadaşlar. Yani epey yağıyordu daha demin. Az oldu. Bunlar orada. Beyazımız orada. Duruyorlar. Kuşlarımız. Yememizi yapıyoruz. Yani kuşlar. Şöyle güzel güzel kuşlarımızı yemliyoruz. Şöyle yemliyorum arkadaşlar kuşlar. Adana orada inecek. Eşini bekliyordu arkadaşlar. Eşi olmadan inmek istemiyor ama iner az sonra büyük ihtimal Adana. Adana'mızı uçurmuyorum arkadaşlar. Orijinal eşi olmadan uçmuyor kuş. Havalanmıyor. O yani konup duracağım. Şöyle atıyorum bol bol ya. Yesinler diye. Geldi geri indi. Arkadaşlar. Koyalım. Yem atalım biraz daha. Şöyle iyi olsunlar. Bunu inecek de inemiyorlar. Allah, bir kedi sesi geldi.
Şöyle yemliyoruz. Arkadaşlar. Kümeste mesela arkadaşlar öneriniz var söyleyin. Şöyle nasıl bir değişiklikler yapabiliriz? Nasıl şeyler yapabiliriz? Kümeste yeni düzen nasıl olur? Olmalı. Nasıl bir kümes düzeni yapmalıyız? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Şöyle atıyorum yemimizden de. Adana şeyimiz inmedi tabi. Hani orada Gul da erkek gul diyor dişiye. Pek dişi şu anda yumurtlama şeyinde değil. İçeri alacağım inşallah. Yani yüksek uçumlar değil de Arapların yumurtasını baktırdım büyük ihtimalle. Adana'mız orada. Bakın eşinin yanına gidiyor direkt. Bir tane kaldıralım. Bunlar kalksın. Bunlarla beraber inerler. Tamam. Yerde. Onlar da öyle. Onlar da iner az sonra. Bakın beyazla. Arap annemiz indi. Bak bak bak. Ben biliyorum arkadaşlar yani. Onları görünce bunlar da indi yani. O kadar kuşumuz var arkadaşlar. Şöyle size güzel bir açıdan şöyle arkadaşlar böyle. Suyumuz bitmiş. Kuşlar içecek içemediler. Evet arkadaşlar, suyumuz bitmiş. Telefonu koyayım arkadaşlar ben. Bir su doldurup geleyim. Şöyle bir telefonu şuraya koyacak bir yer bulayım arkadaşlar, bekleyin. Şöyle ben bir su doldurup geleyim. Bekleyin arkadaşlar, şöyle bir sabitleyebilirsem. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama koyamazsam şöyle. Evet arkadaşlar, ben suluğumuzu alayım. Şöyle. Buz tutmuş arkadaşlar suluk. O yüzden içememişler.
Sabah gördüm. Video saat topla çıkarım.
Telefon oldu videoda.
Bundan susuz ben Salih. Aklıma gelmedi ben.
Sıcak su varsa getirsene şunları.
Tamam getir getir sen tavukları çıkar unuttum ben. Tavukları geri kapadım yemin attım da. Atıver filizsiz ya.
Evet arkadaşlar, şimdi kuşlarımız burada dursun. Tavuklarımızı açalım biz, bunları bir yem atalım. Bunlar yiye dursun. Biz de tavuklarımızı açıp gelelim arkadaşlar. Gidelim. Tavuklarımızı açalım gelelim. Tavuklarımız da bir dışarıya çıksınlar. Güzel güzel. Şöyle. Geldik tavuklarımızın yanına arkadaşlar. Tavuklarımız da var. Açalım bakalım kümesimizi. Şöyle. Hop, hadi bismillah. Şöyle. Maşallah maşallah maşallah. Çıkın bakalım. <coughs> Kar yiyorlar arkadaşlar. Karı görmüşler. Karı gördüler, yiyorlar direkt. Hadi bakalım. Çık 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 çık, hemen gidiyorlar onlar. Çık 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 çık. Çıkmadılar ben alınca. İşte kovalayalım. Böyle kovalayalım. Onlar çıksın arkadaşlar. Bakalım yumurta hiç yok arkadaşlar. Olmaz ama böyle. Neyse. Arkadaşlar çıkalım. Biz şöyle çıkalım. İnşallah kuşların yanına gidip kuşları rahatsız etmemişlerdir. Horozumuz. Tavuklarımız da suyun yanına koştular direkt. Su koy, su yok. Su, kümesteki su donmuş, içememişler. Arkadaşlar buradaki suyu bu kırmış, buradan içiyorlar. Üstünü kırmış babam oradaki suyun. Oradan içiyorlar.
Biraz daha yem alalım. Arkadaşlar bunları şöyle biraz daha yem atalım. Var, portakal babamız içeriye gitmiş. Şöyle içeride Arap dişimiz de oraya gitmiş. Yapmış yumurtalarına. Güzel güzel. Evet arkadaşlar. Kuşlarımız indi geri. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Beğenip abone olursanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Öbür videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.